What are you waiting for? So love me like you do, la la, love me like you do.
Love me like you do, love you like you do.
だってばよ。
痛み
だってばよ。
Bu nasıl bir intro ya?
だってばよ。
Senin ben. Introyu beğenmediysen gidebilirsin canım. Bak orada kal. Hayır yani uğraştım. Ama neyse. Benden zaten böyle bir video beklemezsin. Yani böyle bir intro beklemezsin. Zaten Türkçe kıtlığı çekiyorum yarabbim. Kapa ya. Dikkat ayol. Biraz sonra dinleyeceğiniz şeyler ya da izleyeceğiniz şeyler kesinlikle canlı yayınlarda ya da videolarımda kullandığım sözler içermek mi, içermemektedir bro. Neyse. O yüzden fazla aldırış etmeyiniz ya da dikkat etmeyiniz. O zaman başlıyor. İyi seyirler. Allah'ım çok sinir oldum ben şu anda şu şarkıya. <laughs> Şarkıyı kapalı olur. Heh. Tem. Hadi. Karakterin bir erkek mi? Hayır. <laughs> Karakterin Türkiye'den mi? Yes. Karakterin seni bizzat tanımakta mı?
Okay.
Karakterin seni tanıyor mu? Hayır.
Ne oluyor lan?
Ne? En. En. E, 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 adı değil. Bir bilmiyorum. Tanışıyorum bilmiyorum. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Bilmiyorum. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü? Evet. Karakterin video çeken? Hayır. Karakterin aynı soyadına sahip mi? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin gerçek adı var. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Hayır.
Okay.
Sonuç ne mi? Beni tanımadı. Daha doğrusu yok. Basit bir şekilde karakterini tanıtamam. İsini V S yap. Ö, yap. Teşekkür ederim. Emir gibi. Bra. Türkçem doksan sekiz. Öl okudum. Ölem. Çık çık. Çağatay Ulusoy için oyuncu. Enes Batur için YouTuber. Bebe için çizgi film karakterini yazabilirsin. Tamam ben kendisini yazayım.
İki bin yıl sonra.
Bitti.
Çıkacak acaba? Ana bildi lan. Vay, bunu bilmiyorum. Ve bir şey inşa ediyor mu? Seni seviyorum Akinatör. Beni bildin. Şu an ben seni tanıttım ya. Ben kendim şu an seni tanıttım. Evet. Bu ayki ödülü almak için ilk teklifimde karakterini tahmin etmeliyim. Hadi tekrar oynayalım. Yeniden oynayalım. Bence. Bunlar ne? Aleykümselam. Lan Garek, hadi öpüşün. Hadi sonra videoyu kapatıyoruz. Hadi. Hadi koçum. Hadi.
Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. And